Yeni bir daireyle daha karşı karşıyayız. Üst kattayız. Girdiğimizde ayakkabılık koridorumuzla birlikte on metre çocuk odamız var. Burada on iki metre büyüklüğünde yatak odamız var. Yatak, yatak odamızın önünde güzel bir çamaşır balkonu var. Kombi yeri var. Çamaşır asmaya, kombi koymaya, ardiyelik gibi öteberi koymaya gibi. Sağlık ocağına, eczaneye, pazara, markete yürüyerek gidilebilecek güzel daire. Şehir merkezinin dibi gibi. O kadar şehir merkezine yakın. Güzel. dört buçuk beş metre büyüklüğünde salonumuz mevcut. yirmi iki buçuk metrekare. Salonda Fransız cam var, sürgülü kapı var. Yani kare bir salon. Spot ışık için spotluk karton altısı olan. Oradan direkt balkonuna çıkabilen iki metre genişliğinde beş metre boyunda olan balkonumuz, teras. Ön cephe, yola cepheli dairemiz. Mükemmel daire. Temizlik yapılıp hemen taşınabileceğiniz gibi hazır daire. Kampanyalar devam ediyor. Söz konusu dairede bir mutfak var. Özellikle bayanlara söylüyorum. Kesinlikle bu videoyu iyi seyredin. Mutfak on numara. Size özel A'dan Z'ye birinci sınıf işçilik yapılarak hazırlanmış. Büyük masa yeri de olan, musluk bataryası istediği yöne dönebilen, her türlü şekil alabilen, evi yeri geniş, seramik taşları özel. Mutfak dolabında özellikle çift raf, raf koydurdum ki vatandaş hiçbirinde sıkıntı çekmesin, bolca öteberine koyabilsin diye. Bol prizi olan, elektrikle ilgili hiç sorun yaşamayacağınız, rafları geniş olan, alttan üstten taçı olan on numara dairemizi siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Sezer İnşaat sıfır beş yüz otuz üç üç yüz doksan beş altmış üç otuz dört yedi yirmi.